Hadi bak.
Ne?
Başlıyorum. Ey! Oh,
Oy ne? At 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 at. Ya at şu iki iki iki.
Ya şu klip çok iyi ya.
Ana son adam zıplıyor lan. Hocam böyle bir şey olamaz. Bak ikidir uyarı alıyorum ban yedim diye. Şu an seninle konuşamam ama bu korona testlerinin etrafında dönmenin seni tatmin edeceğine inanıyorum.
Bak alalım da şunlar çünkü sakatlık çıkacak gibi geldi kanka bir an.
Sakatlık çıkacak. Bakayım.
Azikiye balığı gora kelletennim.
Lan! Ne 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 geri zekalı ne yapıyorsun?
Tek tıkında filon kabında filomingo filomingo.
Abi yürü Allah'ını seversen.
Oha! O ne oğlum? O ne?
Neyse ilk iki bombayı dikkate almayın arkadaşlar. Şimdi bomba nedir? Nasıl atılır? Hangi durumlarda atılır? Ve rakibin tam koluna
Uy, çok iyi bomba.
Lan ne alaka?
Çok iyi bomba. Efso bomba.
Evet, rakip bize gösterdi arkadaşlar. Bomba nasıl atılır? Hangi durumlarda atılmalıdır?
Gelen var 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 var.
Kanka çok kalabalık, çok kalabalık.
Oy bir, dört, bir, beş.
çok kalabalık. Oha kanka hile. Hile hile.
Hilene sikeyim birader senin hilene.
Aşağı mı atladı o? Bak bak. beş kuruş. O! O o o! Lan bu ne? Nasıl vuruyor ya? Abi nasıl vuruyor? Nasıl nasıl vuruyor?
Ya ayağımı göstermiyor.
Aa, baban kamburcu. Kim kambur? Sen lan kambur. Fuck you fuck.
Çıksa var ya
otuz üç tane düşmanım var. otuz üç tane.
Ümüğünden sıkarım. Aha.
Hayır hayır.
Önüme gelene sıkıyorum.
Yenge mi bu arada?
Eyvah eyvah eyvah, vurdular vurdular vurdular.
Yazıklar olsun.
Bilen var mı yenge mi?
Sakin ol. Sakin ol, ne yapıyorsun?
Bombanın gidişine bak, bir de patlayışına bak.
Oy.
Bir de şu bombaya bak.
Diyorsun.
Bir de şuna bak. Tamam, bir de şuna bak.
Yeter lan yeter.
Tamam, bir de şuna bak. Bir de şuna bak. Tamam. Bir de
yeter ulan ibine.
Hadi hadi. Çatı var mı? Çatı var mı?
Vallahi evet, evet.
Umarım yok.
Hadi bakayım.
Ya hak. Yayını izliyor, yayını izliyor. Dur bir dakika, bir dakika, bitirme, bitirme. Hello.
Ne yapıyorsun burada?
Kapat o yayını.
Yayın mı izleniyor? Merhaba. Yayın izleniyor mu?
Oradan cevap veriyor.
İzleniyor abi de denk geldik. Vallahi ghostlamadık.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Dans ettire ettire. Kardeşim. Vay bitiriyorum havada. Evet. Bazen havada istediğimiz şovları yapamayabiliyoruz ama denemek lazım.
Aa, Ahmet beni oyuna çağırıyor. Merhaba Ahmet, nasılsın? Hoş buldum, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Ne olmuş kardeşim Groza'ma?
Yani onca yıllık YouTuber'sın, onca yıllık Grozacısın, köpeğin adı Groza, hala skinsiz mi Groza? Bu mudur yani?
Ama öyle demesene, öyle demesene benim skinimin şey. Bir de böyle bak, bir de böyle bak. Aa, bir de böyle bak. Hadi bir de böyle bak şimdi.
Çok güzel.
Bu Flash T V bile değil bu.
Yaptım bunu.
Flash T V'nin de çakması anasını satayım. Le Flash T V.
Ahmet. Eskiden gururlu ama Grozası skinsiz bir adam vardı, bilir misin?
Le kola gibi, anladın mı?
Artık onun skini, skini var. Tabi.
Ne oluyor?
O hareket öyle değil, böyle yapılır kardeşim. Gördün mü nasıl yaptı? Alihan sen beni uçarken arabanın içine koy. Teşekkürler.
Problemi yok.
Bu ne lan? O ne oğlum?
Araba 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 araba.
O ne?
Bu ne? Allah Allah.
İçinde kimse yok.
Gördün mü? Bak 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 bakayım. Bakın nasıl? Bak değil mi?
Aa. Şey, o nasıl öyle duruyordu?
Allah Allah.
Şeyden mi?
Bilmiyorum.
Uçan buggy'yi gördünüz mü?
Vallahi sonuncusuymuş. Fikri işte böyleleriyle oynarsan seni yarıda bırakır giderler. Eskiden olsa evli olmasam D M at birlikte oynayalım filan derdim. Bak artık evliyim, ne kadar dikkat ediyorum böyle şeylere. Ya ondan önce de kimseyle oynamıyordum. Zaten bir kişiyle oynadım, o da evlendirdi kendiyle.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek kombi.
Bu videoya atılan her beğeni P U B G Mobile'a bir tokat kardeşim. Sasuke ve Naruto için. Adam sen bana at lan P U B G Mobile. Yüce çocuklara mı yetiyor lan? Bütün izleyicilerime atacağına bana at lan. Hey hey!
Aa. Bu nereye iniyor?
İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat.
Şey change bro. Hepimiz mi malız ya?
Evet.
İkiniz de malsınız diyecektim, aynı boku yedim.
on yıllık ban yedim. Ben daha gencecik bir çocuk idim. Mesela anladın mı? Hani sonlar böyle benzeyecek.
Hmm.
Aynen. Hadi yaparsın oğlum.
on yıllık ban yedim. Ben bir çocuk idim. Ee, eşsiz başarı aldım. Varsa şey aldım.
Aptal.
Sasuke de var ya, Allah'tan bir eşsiz başarı almış. Her yerde eşsiz başarı, eşsiz başarı.
Ediyoruz.
Söyle hadi bir tane söyle.
on yıllık ban yedim. Daha on iki yaşındaki bir çocuk idim. Ben bu derde düştüm?
Allah'tan bir eşsiz başarı aldım. <laughs> Her yerde eşsiz başarı aldım.
ah, Ah Vuzim. Yaman Vuzim. Anladın mı böyle? <laughs> Oldu oldu oldu. İyi oldu iyi oldu. Bir a aksanlar ağızlar bir karıştı ama. <laughs>
Temiz.
Ha!
<laughs> Nasıl bir fight dönüyor lan?
Sen ciddi olamazsın.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık ya.
Oha, harbiden oha.
Gerçekten mi ya?
Bence de gerçekten mi bu arada?
Ay yapayım mı lan? Yap, yapıyorum. Bak bu hareket. Bir dakika. Yapıyorum.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Gene yaptım bu hatayı. Vereyim mi ağzımda müziği?
Oğlum ben bile yedim lan.
Oğlum ne yapıyorsunuz sal salak gibi?
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım ama.
Havada. Lan! Bismillahirrahmanirrahim.
Ya çok hızlı bitti ama. Çok hızlı bitti. Neyse şu var.